Evet. <clears throat> Oltayla uçurtma uçuran Ufuk Demir. Hangi bölüm okuyordun Ufuk sen?
Ne bölüm oğlum? Biz hayat okulundan mezun.
Aa, Hayat Okulu'ndan mezun. İstatistiği bir, <laughs> bir sene uzattı ve ben Deniz, dünyanın en zor bölümünde okuyan Alihan Bayrak. Fizik. Vize öncesi bir kafa dağıtalım, kafa dağıtalım dedik. Lan bana geliyor oğlum.
Rüzgar bitti lan.
İki gözümüzün çiçeği Broadway. <laughs> Nasıl bir his?
Olay güzel.
Güzel ama güzel icat yaptın ha.
Hmm.
Çok yanlış bölümde okuyorsun.
İyi bölümde okuyorum kardeş ben.
<laughs> Evet. Atakan nasıl gidiyor?
Mükemmel.
Hop. Oğlum iyi atıyorsun lan yine. Ama atacak mı yapıyorsun sen?
Atacak yap. Zor geliyor oğlum. Kurşundan dolayı zor geliyor.
yüz gram kurşun var tırrik.
Ekmek takalım. Ekmek takalım dursun sabah.
Tamam lan cincik gel.